Onca yere CV attım. İnsan nezaketen döner be. Biri bile dönmedi.
Bende de bir gelişme yok canım ya. Yani aklıma gelen herkese söyledim. Tanıdık tanımadık herkesi aradım. Yani Levent'e de söyledim. Levent de araştırıyor bir taraftan ama. Aslında buluruz bulmasına da zaman yok.
O pislik yüzünden onca yıllık kariyerimi heba ettim. Tabii özel sektör insanın gözünün yaşına bakar mı? Yok bunalımdaymışsın, yok depresyondaymışsın. Umurlarında sanki.
Üf, tamam canım, ne yapalım? Köleleriz işte hepimiz. Neyse sen sıkma canını, tamam mı?
Tamam canım. Görüşürüz.
Tamam hadi öpüyorum, bay bay.
Yani yalıtımı tekrar tekrar kontrol ederek çok sevinirim. Çünkü yan taraf büyük problemli. Onu sürekli kontrol edelim abi, olur mu?
Ozan Bey.
Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun direkt ofise geçebiliriz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Sağ olun Özgür Bey.
Ustam, Ozan yok mu?
Az önce buradaydı. Misafire geldi. Ofise geçtiler.
He, siz ne yaptınız bu hafta sonu artık? Teslim değil mi?
Teslim Özgür Bey.
Süper. Bar ne durumda?
İstediğiniz değişiklikleri yaptık. Ama yine de kontrol edebilirsiniz.
Bir bakayım ya.
O zaman şartlarda anlaştıysak hayırlı olsun diyebiliriz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bahsettiğim gibi ben anca önümüzdeki hafta başlayabilirim.
Tamam, sorun değil. Biz de zaten anca tadilat hallederiz. Yalnız sizi bir ortamla tanıştırmak isterim.
Olur tabii. Önümüzdeki hafta sonuna kadar ne zaman isterseniz.
Tamam, onu planlarız. Buyurun.
Sayende. Çok teşekkür ederim.
Denizciğim, umarım senin için de yakın zamanda bir kutlama yaparız.
Kızlar hiç merak etmeyin. Bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yönetici avukat olmama çok az kaldı.
Canım ben işinden bahsetmiyorum yalnız. Ben Ozan Şef'ten bahsediyorum. Adama bak ya, nasıl da azmetmiş, bulmuş, gelmiş.
Cansucuğum, onunki azim değil. Onunki manyaklık. Ya o dua etsin şu anda müşteri kaçırmamam gereken bir dönemdeyim ben.
Cansucuğum hiç manyak gibi görünmüyordu. Yani gördüm. Tam tersi görüşmede, aklı başında, beyefendi ve son derece kibar görünüyordu.
Aman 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 ben onun gibileri çok gördüm. Biliyorsun onlar anca etkileyene kadar yani.
Ay Deniz, sen de erkeklere karşı ne kadar güvensizsin ya.
Öyleyim canım, evet güvensizim. Bunun içinde sebeplerim var. Ve bu sebepleri siz çok iyi biliyorsunuz.
Benim de sebebim var.
Ama gördüğün gibi ümidimi hiç kaybetmiyorum. Kaybetmek de istemiyorum.
Ya hala ümidim var yani.
Evet var canım. Çünkü biz aşk kadınlarıyız. Ümidimizi hiçbir zaman kaybetmeyiz. Ayrıca bak görürsün, bu yıl bitmeden ikimiz de evlenmiş olacağız.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii. Hı? Bak işte işaret de geldi.
Serdar,
Kızım ama artık bu ne ısrar kıyamet ya. Sen de artık iş bulduğuna göre görüş bence bir an önce.
Ay evet doğru söylüyor. Ne olur artık itici olmaya başladın canım.
haklısınız. Açıyorum.
Aç.
Efendim? Evet, evet müsaitim. İyiyim sen? Tabii bakabildim programıma. Cuma uygun benim için. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal. Cuma görüşüyoruz.
İşte bu.
Hadi tamam çak bakalım. Hadi.
Hı? Bozuldun mu sen? Ha? Açsana ya, niye açılmıyorsun? Ne oldu bu kilide ya? Bozuk mu acaba? Hadi ne olur açıl, ne olur. Bak ne olur, uykum geldi, ne olur. Hadi lütfen. Lütfen.
Ulan güzeli değil sana olmuş bence.
Açıldı.
Bakayım.
Arkadaşlarımla yemeğe gittik.
Dur, dur, sakin ol.
Yemeğe gittik. Birazcık eğlendik.
Ha. Biraz oldu, çok belli.
Yeni işimi kutladık.
Ha öyle mi?
Ha, bir dakika ya. Sen niye bu kadar şaşırdın? Ha? <laughs> Ne sanıyordun? Kimse beni işe almaz sanıyordun. Ama yanıldın. Yanıldın. Yanıldın, yanıldın.
Bakalım sana ne kadar tahammül edecekler, göreceğiz onu.
Hı? Sana sadece gülüyorum. Keyfimi kaçıramazsın. Ha, bu arada. Serdar'la Cuma akşamı için randevulaştık. İnşallah bir sakıncası yoktur.
Cumartesi sabahı yola çıkabilecek durumda olduğun sürece sakıncası yok.
Yok. Bunların hiçbiri olmaz. Resmen giyecek hiçbir şeyim yok. Ayakkabılara bak. Sen de çirkinsin. Merhaba.
Alışverişe mi?
Evet.
Bulamadın değil mi doğru düzgün bir şey kendine göre yemek için?
Duvarlar ince değil mi?
Bir şeyden değil hayatım. Çok akıllıyım ben. Bir de çözdüm seni biliyorum yani bir şeyden değil.
Sen nereye işe mi?
İnanmazsın ben de alışverişe. Düğün için bir şeyler lazım üzerime. Bakacağım.
İyi böyle ya, takılırsın orada. Benim işim bitti.
Yani beni şaşırtabiliyorsun. Böyle bir özelliğin var. Başarabiliyorsun bunu.
Ne oldu?
Yani bunca kıyafet arasından bu mudur?
Evet. Beğenmedin mi?
Evet. Şunları bir dene bakalım.
Aldım.
Tamam hadi bu okey.
Çok güzel olmadım mı itiraf et. Var ya kesin beni görür görmez aşık olacak. Sen gerçekten anlıyorsun bu işten.
Elbisenizin altına ayakkabı ister misiniz?
Evet gayet iyi olur.
Tabii ben birkaç model getireyim. Siz çok zevklisiniz. Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii ki seve seve.
Ezgi.
Soner.
Seni çok iyi gördüm.
İyiyim. Nasıl görmeyi bekliyordun?
Bak seni çok üzdüm. Asla böyle bitsin istemezdim.
Bunun için elinden geleni yaptın ama.
Anlıyorum. Bana hala kızgınsın. Çok da haklısın. Sana hak veriyorum.
Bunları konuşmanın artık gerçekten bir anlamı yok. Tebrik ederim bu arada. Evlilik korkunu kısa sürede yenmişsin. Neyse. Hoşça kal. Umarım bir daha karşılaşmayız.
Ezgi. Ya geçen onca güzel günümüzün hatırına en azından arkadaş kalabiliriz değil mi?
Arkadaş,
Hı hı.
istersen nikah şahidin olayım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Sen istersin diye söyledim. Ne bağırıyorsun?
Aşkım. Bir problem var aşkım?
Yok. Eski bir arkadaşla ayaküstü konuşuyorduk. Önemsiz.
Neyse. Hoşça kal Ezgi.
Daha iyi misin?
Evet. İyi geldi. Ayrıca mağazada yaptığın şey için de teşekkür ederim. Yani sen olmasaydın çok daha kötü hissederdim.
Yani belki müdahale etmemem gerekirdi ama dayanamadım bilmiyorum. Kalkalım mı?
Olur. Hadi.
Aşkım. Bir problem var aşkım?
Belki de o kadar kötü biri değildir. Oh, elime sağlık.
Oh, keyfe gel. Yarasın. Afiyet olsun.
Sağ ol. Açsan gel. Yani gerçi sadece makarna var.
Sadece makarna.
Ama hafife alma. Üzerinde bolognese sos var.
Şimdi etkilendim.
Gel gel.
Allah eline sağlık ya. Bayağı başarılı.
Ben şok şu an.
Niye?
Nerede? Zehirlenmem inşallah tarzı esprilerin. Alıştım çünkü bekliyor insan.
Bak şimdi ya ben onu gecenin sonuna saklamıştım. Zehirlenme numarası yapacaktım. Mahvettim şakayı.
Yapacak mıydın gerçekten?
Hayır tabii ki de.
Yuttum yine.
Yani beklediğin gibi davransam ne özelliğim kaldı?
<laughs> Doğru. Sence kötü bir şey mi? Yani beklenildiği gibi davranmak, sıradan olmak.
Yani kötü demeyelim de fazla ulaşılabilir.
Korunmasızlık yani.
Evet, bir nevi.
Bence benim bu yönümü değiştirmem gerekiyor. Fazla ulaşılabilir duruyorum. Korunmasızlığım buradan geliyor. Yani sanki isteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği gibi davranabilir.
Ya aynen öyle. Çok klişe olacak ama gerçek. Sen kendine değer vermezsen başkası sana niye değer versin? Kendini daha çok sevmelisin.
Haklısın.
Ama iyi yani, güzel. Böyle düşünmeye başlamana sevindim.
Sayende.
Bugün yaptığın şey benim için çok kıymetliydi. Uzun zaman sonra ilk defa önemsendiğimi hissettim. Neredeyse unutmuştum bu duyguyu. Bir kalbin olmadığına emindim. Ama kafamı karıştırdım. Aslında çok hassas ve iyi kalpli birisin. Duygusalsın.
İtiraf edeyim. Esasında konu sen değildin. Yani seni terk edip başıma sardığı için ben o elemandan bir nevi böyle intikam almak istedim aslında.
Ciddi misin? Bu yani.
Evet.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Yeme!
Aa, hareketlere bak ya. Ben seni kırmamak için burada zehirlenmeye göz almışım. Senin şu yaptığına bak.
2 dakika ya. 2 dakika hakkında iyi bir şey düşünmeye, iyi bir şey söylemeye gelmiyor. Azıcık kafam karışmasın. Hemen netleşiyor sayende. Pırıl pırıl oluyor.
Neyse ben doymuştum zaten. Bana müsaade.
Kalk.
Bu arada yani sarımsağı basmışsın. Yani öpüşme ihtimali olmayınca insanın tabii.
Sen hala konuşuyor musun ya?
Hayatım benim renkli bir özel hayatım var.
Git.
Senin gibi değilim lütfen.
Ya zehir koysam olurmuş sana ya. Hala konuşuyor.
Selametle mi diyorsun? Ne diyorsun?
Kaybol. Hadi. Bak hala bakıyor. Şuursuz. Aç kal inşallah. Sana yemek, önüne yemek koyan da kabahat senin. Keyfimi de bozdu gelip. Ne biçim bir insansın sen ya? Ne biçim de sevimsiz bir adamsın ya. Az bile sana yaptıklarım. Terbiyesiz, ukala, uyuz. Bir de az kalsın kafam karışıyordu. Aslında iyi adam. Al sana iyi adam Ezgi. Bana bak, sakın. Duydun mu? Sakın.
Hı.
Günaydın.
Günaydın canım. Kahve yaptım, alsana.
İyi misin sen?
Ay iyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Ezgi.
Hı.
Levent bu hafta kızıyla konuşacakmış.
Oh be nihayet.
Ya evet, sorma. Ne kadar üzüldüğümü anladı tabii. Sabaha kadar görsen mesajlar, özürler. Kendini affettirmek için neler yaptı sana anlatamam.
Çok sevindim Cansu, hak ettim bunu.
Evet, ben de çok sevindim. Ben bugün Levent'te kalabilirim.
Tamam canım, hiç sıkıntı yok, keyfine bak.
Aa, sen cuma günü Serdar'la buluşacaksın değil mi?
Evet, heyecanlıyım.
Ay, senin o heyecanını yerim ben. Hiç heyecanlanma. Her şey çok güzel geçecek. Ama şimdiden hazırlıklarını yap, tamam mı?
Evet, zaten bugün cilt bakımına falan gideceğim.
Ay, cilt bakımıymış. Ben gidiyorum, işe geç kaldım.
Tamam canım, kolay gelsin.
Mua, hadi.
Oh, görüşürüz.
Sağ ol canım.
Kim masumdu, kimdi asi, ben pembeydim, sense mavi. Hem yangındı hem masal sanki. Bu aşk zaten cennette bir gün ben hep yanlışlıkla öldüm. Ah bitmez şu kalbimin derdi. Kim masumdu, kimdi asi, ben pembeydim, sense mavi. Hem yangındı hem masal sanki. Bu ah bitmez şu kalbimin derdi. Ah bitmez şu kalbimin derdi.
Efendim.
Nasılsın oğlum?
İyi anneciğim. İyi diyelim. İyi olalım. Sen nasılsın?
Ha iyiyim yavrum, ne yapayım, düğün hazırlıkları uğraşıyorum işte. Hepsi alınacak, hiçbir şey kalmasın. Ne yaptınız? Bir aksilik yok değil mi yavrum? Gelinimle aman <laughs> Ezgi'cimle geliyorsunuz değil mi?
Ne gelinim anne, bir dur ya. Ne diyorsun ya? Of.
Ay tamam yavrum, dilim sürçtü ya. Belki de Allah söyletmiş olabilir.
Geliyoruz anneciğim, geliyoruz. Bir aksilik olmazsa, Allah izin verirse oradayız birlikte.
Peki cuma günü kaçta geliyorsunuz yavrum?
Cuma mı? Ne cuması anne? Cumartesi diye ben planlamıştım onu.
Oğlum bana bak. Kız kardeşinin düğününe son anda mı geleceksin yavrum?
Haklısın anne, tamam. Cuma oradayız.
Tamam çocuğum, tamam.
Cuma mı yola çıkıyoruz?
Evet.
Cuma Serdar'la programım var. Biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun yani.
So. İptal edersin.
Senin için ne kadar basit. İptal edersin.
Çok basit, evet.
Kusura bakma, iptal edemem. Yemekten sonra yola çıkarız.
Şekerim. Geç olur ya. Geç olur. Ben sana durumu açıkladım, değil mi?
Bana baştan cumartesi yola çıkacağımızı söyledin. Öyle anlaştık.
Ha, Allah'ım ya. Etmiyorsun yani randevunu iptal. Ha?
Ya kaç zamandır buluşsaydım o zaman. Aa, senin yüzünden bu kadar öteledim ben. Bak şimdi, iptal edersem yanlış düşünebilir. Kusura bakma, riske atamam.
Eyvallah, peki. Sen randevunu iptal etmiyorsan ben anlaşmayı iptal ediyorum.
Çirkinleşme!
Neyse işte, jinekologmuş.
Terbiyesiz!
Tek başınasın.
Görürsün!
Şu andan itibaren tek başına. Bakalım ne yapabileceksin.
Görürsün! Bak hala konuşuyor.
Bakalım ne yapacaksın.
Çocuk oyuncağım bu be. Allah Allah, baştan öyle anlaşmasaydın o zaman. Taşınıyorum zaten bu evden de. Tek başına neler yapacakmışsın? Görüyorsun tek başıma neler yapabileceğimi.
Çok konuşuyorsun, çok gereksiz konuşuyorsun.
Bakalım. Sus! Bak hala konuşuyor.
Gereksiz.
Çık şuradan. Çirkin şey. Zaten artık işim de var. Şeytan görsün yüzünü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.